Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Filistin meselesinde bugün biraz fitne unsurlarına dikkat diyeceğim. Öylesine bir ayı geride bıraktık. Öylesine günler geçiriyoruz. Neyin ne olduğu bazen anlaşılamıyor. Doğru ne, yanlış ne, ne yapacağız, nereye gidiyor cevabını veremiyoruz. Sosyal medyada, yorumlarda, işte TV'lerde, işte bu meseleyi konuşan insanlar çeşit çeşit yorumlar. Hangi birine inanacağımızı şaşırıyoruz bazen. Ben şahsen benim hadiseyle ilgili ilk yorumuma dikkat edin ve bugün geldiğimiz noktaya dikkat edin. O yorumu dinleyin, bugün dinleyin. Hep aynı noktada hareket ettim. Konuştuklarımız bugüne kadar bizi yalancı çıkartmadı. Tarihin ışığında baktım bütün bunlara. Filistin'in bu yılına bakmadım. İsrail'in bugünkü duruşuna bakmadım. İsrail'in duruşu ta 1894'ten beri belli. İsrail'in duruşu orayı İngilizler ele aldıktan sonra 1917'de Osmanlı'dan aldıktan sonra belli. İsrail'in duruşu orada bir devlet haline geldikten sonra belli. Avrupa'nın İsrail'e bakışı, İsrail'in arkasında duruşu hiç değişmedi. İsrail'in zulmü hiçbir zaman bitmedi. İsrail her zaman zalimdi. İsrail her zaman bir terör devleti gibi hareket etti. Bunları unutma, yarın da unutma. Öyle İsrail vurdu, mallarını boykot edelim, ateşkes şey yaptı, mallarına saldıralım. Bu değil. Dikkatli ol. Bugüne kadar beslediklerin sana vurmaya yetiyor. Bir ay değil, 6 ay da yeter. 6 ay değil, 6 sene de yeter. Yani onu unutma. Sen eğer bir tavır göstereceksen her zaman göster. Her zaman Türk mallarını al. Öyle bir gün işte sonra unut. Tamam kesildi, unut. Ardından da övmeye başla medeni devlet diye. Maalesef işte hafızayı beşer nisyan ile malüldür sözü üzere hep devam etti. Oysa İsrail'in 80-100 yıldır bir terör devleti gibi, terör milleti gibi hareket ettiğini unutmayalım. Şimdi içimizde de öylesine hareketler var ki ben bakıyorum sosyal medyada bazı sözleri, bazı fikirleri bilhassa körükleyenler var. Şayet bunlar İsmi, cismi açık değilse Türkiye, Mossad ve İran Şii ajanlarından geçilmiyor. Dikkat edin. Bunlara dikkat edin. Vurması lazımdı, ölmesi lazımdı. <laughs> Geçen Hizbullah'ın lideri, Hizbullah'ın Nasrallah konuşuyor. Konuştuklarının neredeyse yarısı yanlış. Orada yapılanların yarısı hamaset yapıyor. Biz o günden beri savaşıyoruz diyor. Ne savaştıysa, ne yaptıysa bilmiyorum ben. O savaş, o şeyden beri. Bunlar Şia. Bunlar İran'ın kuklaları. Ne savaştığını falan bilmek mümkün değil. Yemen diyor savaşa girdi, Irak girdi. Ne olduğu belli değil. Sallıyor. Bomboş bir laf. Hiçbir hareketi yok. Oraya geldiği zaman İsrail ne yapacak onu da bilemiyorum. Hazırlıyorlar bunlar. Sadece İsrail'in hareketlerine zemin hazırlayan insanlar. Öyle bir kurgu yapıyor ki Batı seni ilk bir hafta, ilk 3 gün haklı diye bütün dünyaya yayıyor. Niye? İki tane işte bomba geldi. Ya iki bomba atıyorsan geriden 1000 bomba atacak gücün olması lazım senin. 1000 bomba. O Nasrallah diyor işte ilk gün çökerttik demir kubbeyi. Çöktüyse ikincisi gün nerede? Topların, füzelerin nerede? Nerede? Niye devam etmiyor? Niye duruyor? Madem çöktü sen de saldır. Yok. Bunların maksadı Filistin'deki ehl-i sünnet Müslümanları bitirtmek, yok etmek. Neredeyse bu fotoğrafları paylaşanlar vay zafer gelecek. Ölüyle öldürmekle zafer gelmez. Ölmekle. Sen şöyle bir Osmanlı'nın dünya haritasına baksana. Orada bizim ecdadımız şehit olmadı mı? Hangi kaleyi şehit olmadan verdik? Hangisini verdik? Hangisini gözyaşı dökmeden verdik? Bir tane söyler misin? Öyle bir şey yok. İhanet etme. İhanet etme, yanlış yaptırma. Sen adımların doğru olsun. Bazen çekilirsin. Bazen dışarıdan kazanırsın. Çekilmek her zaman kaybetmek değildir. Çekilirsin ama akabinde kazanırsın. Yeter ki adımları dikkatli at, sağduyulu at, meşveretli at, istişareli at. Bu gerçekten çok mühim bir şey. Evet, şimdi bazı yürüyüşler oluyor. Ben bakıyorum bunlara. Selefi gruplar işlerine öyle dalıyorlar ki, öylesine hareket ediyorlar ki dikkat et. Bir yürüyüş yaptılar İsrail konsolosluğuna. Selefi gruplar hemen öne geçti. Bizim polisimize saldırttı. Bizim polisimize kafir diye bağırttı. Ne hakaretler ettirdiler. Dikkat et. Yani burası mesela önemli bir konu. İHH. Neler yapıyor ben bilemiyorum. İHH. Büyük İstanbul mitinginde hiç ortada yoklar. Hiç ortada yoklar. Peşinden işte nereye?
Milleti şeye doğru, İncirlik üssüne doğru yürütüyor. Bakın ve orada nelere sebep oluyor? Kendi askerimizde, kendi polisimizde karşı karşıya onlara hakaretler. Bunun ne olacağı belli değil mi? Bir zaman Mavi Marmara, senin devletin, devlet başkanın, başbakanın o günkü gitme dediği halde, gitme dediği halde bir büyük fitnenin kıvılcımını ateşledin. Ateşledin. Türkiye'nin 10 yılına mal oldu o kıvılcım. Bir anda bitmedi. İlişkiler gerildi, her türlü ilişkiler, nice hadiselere. Bugün şimdi yine devletini dinlemiyorsun. Devletin yaptığı faaliyetlerin içerisinde yoksun ve tutuyorsun, İncirlik'e gidiyorsun. Bu fitne çıkartmaktan başka nedir? Şimdi bunun kararını alanlara söylüyorum ben. Ben bütün İHH çalışanlarını dikkat edelim. Bunun içerisinde göstermem. Bu zihniyette demem. Bu zihniyette olmayan onlarca, yüzlerce insanın çalıştığını biliyorum orada. Fakat karar alıcı kim? İşte Hamas'ta da karar alıcı kim diye sordum. Hamas'ta ehli sünnet insanlar, vatanlarını savunan insanlar ama biri yanlış yaptırıyor. İşte o el her zaman birinin adamı oluyor. Burada da dikkat. Ve daha felaketi peşinden de ne diyor bakın. Donanmayı bize verin, biz gidelim. Sanki Türk devleti gidemiyor. Türk devleti hareket edemiyor. Bunlar donanmayı alacak, onu da yolda ne yapacak? Denizde yok ettirecek. Kim koruyacak ya? Sen mi süreceksin? Ne yapacaksın? Donanmayı bana ver. Türk'ün ordusu yok mu? Başkomutanı yok mu? Cumhurbaşkanı yok mu? Genelkurmay Başkanı yok mu? Diğeri yok mu? Sen misin yani? Bunlar duymuyor mu? Onlar o sıkıntıyı duymuyor mu? Dün bir tek uçak vermiyorlardı Azerbaycan'a. Bu ülkenin yöneticileri. Bugün Azerbaycan'la neler yapıyoruz? Senin güvenin yok mu? Senin güvenin kime? Herkes böyle mi? O zaman akademisyenler de toplansın bize verin. O zaman tüccarlar toplansın şunu yapın. O zaman sen İHH ne oldun sen? Yaptığı işler, yaptığı faaliyetler şunlar. Dikkat edin. Bakın bugün İslam dünyasının çoğu yerinde maalesef bu fikirler Seyyid Kutup ve onun avanelerinin fikirlerinden doğuyor. Bunları biz tanımadıkça hiçbir meseleyi tam olarak anlayamayız, çözemeyiz. Bu bir fitne unsuru. Ülkelerin içerisinde bunlar radikal gruplar, selefi gruplar tam bir fitne unsurudur. Ve bütün bunları sosyal medyada yaygınlaştıranlar, bilhassa isimleri ve cisimleri ortada olmayanlar, Mossad'ın, CIA'in ajanlarıdır, İran'ın ajanlarıdır. Bu ajanlar bir an önce Türkiye'nin savaşa girmesi, Türkiye'nin fitne çıkartması, Türkiye'nin yanlış bir iş yapması için faaliyet halindeler. Bunu bilelim. Bakın yine Nasrallah'a söyleyeceğim. İnsani konuların gündeme gelmesi için Filistin'de bunların yaşanması lazımdı diyor. Şu söze bakın ya. Sevgili dostlar, insani konuların gündeme gelmesi için 80 yıldır gelmedi mi, az mı? %98'i gitti Filistin'in. Sen hala neden bahsediyorsun? %98'i İsrail'in eline geçti. %2'si elindeydi. Demek ki %96'sı işgal etmiş. Milyonlarca insanı ülkesinden sürmüş. Yüz binlerce insanı katletmiş. Sen hala hangi insani değerleri hangi insan denen adamlara göstermek istiyorsun? Neyin daha yaşanmasını istiyorsun? Gazze'de adam kalmasın, Filistin'de adam kalmasın, hepsi katledilsin, öldürülsün mü istiyorsun? Sizin isteğiniz bu mu? Devletimiz de bazen gerçekten bunlara karşı konunun hassasiyeti bakımından bir şey söylemiyor. En son Cumhurbaşkanımız net tavrını ortaya koydu. Siz bizi bir şey yapmıyor mu zannediyorsunuz? Gerçekten önemli, bakın bir çıkış bu. Çok önemli bir çıkış. Ben bunu konunun başlangıcından itibaren biliyorum. Önce bir an bizimkiler de beklemiyordu böyle bir şeyi. Tam İsrail'le el sıkışma ölçüsünde, tam Kuzey Irak'ta PKK, PYD unsurlarına harekat esnasında, tam Zengezur'da koridoru açma yolunda çok önemli bir adımın arefesinde sen bunu açtın. Bir an grogi durumuna düştüler, kontrpiyede kaldılar. Zaman içerisinde bunun şeyini atmaya başladılar. Ama muazzam adımların atıldığını ben düşünüyorum. Her şey paylaşılmaz. Devletler her şeyi paylaşmaz. Bu Ahmet Davutoğlu'nun uçağı ben düşürttüm demesine benzemez. Gerçekten istihbaratıyla, devlet adamlarıyla ve devletin başıyla müthiş bir faaliyet yürütülüyor. Bugün Amerika artık Türkiye ile ortak bir noktaya inme şeyine geldi. Bu birden olmaz. Amerika Türkiye'nin girmesi için her şeyi yaptı. Türkiye de elbette bir takım adımlar atıyor bizim bildiğimiz bilmediğimiz. Belki çoğunu bilmiyoruz. Biz bunu bilemeyiz. Ama bunu net söyledi. Bakın Amerika Dışişleri Bakanı geldi. Kimseye de onu karşılattırmadı. Bir Ankara'da vali yardımcısı karşılıyor. ABD Dışişleri Bakanı'nı. Türkiye hazırlığını yapmıyor mu? Sayın Cumhurbaşkanımız verdiği mesajda arkasına siyah sancağı alarak bir mesaj vermedi mi?
Yanında komutanların kınından çıkmış kılıçları görülmedi mi? Yani sen hazırsan ben de hazırım. Bu mesajlar İsrail'e değil. Bu mesajlar ABD'ye. Bazen mesaj veriyor. Bir duruş sergiliyor. Bak sen geliyorsun buraya, ben de hazırım. Hiç kusura bakma. Şunu dillendirmiyor. Dillendirmiyor. Ama resim, mesaj bunu veriyor. Ben de hazırlığımı yapıyorum. Elim armut toplamıyor. Elim armut toplamıyor. Ben de hazırım sen geliyorsan. Şu mesajı veriyor. Boşuna gelmiyor Blinken. Bunlar gerçekten önemli hususlar. Öyleyse biraz şu STK'lar, şu işte yorumcular, şu toplumu etkileyen insanlar sözlerine dikkat etmeliler. Elime geçti sosyal medya. İstediğim gibi konuşayım, istediğimi söyleyeyim, yürü, vur, öleceksek bugün ölelim. Yani dinimiz bunu mu söylüyor? Öleceksek bugün öl. Ya kardeşim her şeyin bir zamanlaması var. Savaşın da bir zamanlaması var. Her işin bir zamanlaması var. Senin sözünle benim sözümle mi savaşa girilecek? O zaman devlet denen nesneye ne gerek var? Gidersin ölürsün. Durduran yok. Kafana göre karar vermiş olursun. O zaman şehit mi oluyorsun kafana göre hareket edince? Osmanlı'da gönüllüler, Anadolu halkı olmaz, Kırım gitti biz savaşırız. Bütün millet kana alıyordu. Millet sokağa mı dökülüp gidiyordu Kırım'a doğru? Sevgili dostlar, ihanete dikkat. Bakın öyle şeyler oluyor ki inşallah ileride konuşacağım. Türkiye Diyanet'te en üst düzeyde bir adam. 8 Ekim'de İran'da ne işi var? Mezheplerin birleşmesiyle ilgili toplantıya katılıyor Diyanet adına ve orada tebliğ sunuyor. İran bu ülkenin bütün önünü kesmek için her türlü faaliyetleri alırken dinini de bozmak için aktif ve faal bir şekilde hareket ediyor. Konuşacağız inşallah sevgili dostlar. Uyanık olma günlerimiz, dikkatli olmak günlerimiz, birlik olma günlerimiz, devletimize destek olma günlerimiz, köstek değil. Devletin işini zorlaştırma günlerimiz değil, devletin işini kolaylaştırma günlerimiz, yanında durma günlerimiz diyorum. Uyanık olalım diyorum. Muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar.